This winter,
Dani, Paula, someone keeps stealing the club update.
Evet, gördüğünüz gibi gençler, Brawl Talk başladı.
I want you to solve it.
Bu işi çözmek istiyorum hemen.
Yesterday.
two detectives, one mission.
İki dedektif bir görev.
There is only one person who has a reason to steal the club update.
Kulüp güncellemesini çalmak için sebebi olan yalnızca bir kişi.
I know where he is. Let's go.
But things were not as they seemed.
Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Aa, şey ölmüş lan.
Damn it. That was our last lead.
Öldürmüşler bizim adamı. Brawl Talkçı'yı öldürmüşler.
Unless...
Welcome to Brawl Talk.
So let's get into it. Frank, what, where, how is Club League?
Nedir bu kulüp ligi diyor.
Well, Paula, Club League is a new competition for, well, clubs, of course.
Yeni bir yarışma modu kulüpler için tabi.
It demands coordination, commitment, and activity from all members of club.
Aktif kulüp üyeleri gerekiyor diyor.
First, each Club League season lasts 1 week. Every week, your club will be matched against 7 other clubs from your same region.
Her hafta kulübünüz aynı bölgeyi başka bir kulüple eşleştiriyor.
There are no opt-ins, no opt-outs. It all happens automatically, and the matchmaking is based on your club rank. Everyone will start at bronze 1.
Önce bir normal dinleyelim gençler, sonra bakarız abi.
This means that you can be matched up against literally any club in your region in the first season, but the matchmaking will calibrate itself based on the club performance as seasons continue.
Dur. İzleyelim.
It's really important to mention that if you change clubs after the season started, you won't be able to participate in the current season and won't receive any rewards.
Ha, kulübü eğer kulüpten ayrılıp şey yaparsanız katılamazsınız diyor aga.
So stay loyal to your club if you want to excel.
Then we move to the actual gameplay. You will compete on 3 days, Wednesday, Friday, and Sunday.
Çarşamba, cuma ve pazar günleri oluyormuş kulüp ligi.
We've grouped countries into regions, so the exact time depends on where you are, but each day is 24 hours long for everyone.
Ha, 24 saat içinde kulüp savaşınızı yapmanız gerekiyor.
Each of these days, you have 2 options on how to play.
Kulüp ligi.
You can play standard matches, which are played best of 1, with one game mode and one map being available per day, or you can play competitive matches, which are played best of 3 and have picks and bans just like in Power League.
İki tane işte mod getirmişler.
To play, you will need tickets. Yes, tickets are back.
Oynamak için biletleriniz olmalı.
Every match day you will receive 4 tickets, which reset at the end of the day.
Biletler gün sonunda sıfırlanır.
Playing a standard match costs 1 ticket and playing a competitive match, 2 tickets.
Star gibi turnuva maçları 2 bilet gerektirir.
You can play matches alone, with randoms, or with club members.
Maçları tek başına rastgele oyuncular veya kulüp üyeleriyle oynayabilirsiniz.
By playing matches, you will receive club trophies. Competitive matches give slightly more club trophies than standard matches.
Turnuva maçları standart maçlarına göre.
We also give you a bonus if you decide to play with other members from your club.
However, it is possible to contribute to your club by playing along with randoms, and it was important for us to give those of you who don't want to be that social a way to still contribute to the success of the club and get rewarded.
Rastgele oyuncular oynadığınızda kulübünüze katkı sağlarsınız. Tamam, burası kulüp ligi abi. Bunu anladık. Her hafta böyle 3 tane 3 gün boyunca maç yapacakmışsınız yani.
Last but not least, you can also purchase and use up to 4 golden tickets per week.
Bunu anladık hacı. Altın bilet.
These can be used to play some additional matches and give your club a small advantage over the competition.
Ha, ekstra maçlar oynanıyormuş. Oğlum altın bilet de parayla alınıyor ya.
Golden tickets are available for purchase either by spending gems or star points.
Ha, ya yıldız puanıyla ya da elmasla alabileceksiniz.
Now it's getting a bit more complicated.
At the end of each day, clubs will be ranked based on the total amount of club trophies accumulated by all players in the club.
Göre sıralanır. Tamam.
You can also watch this progression in real time throughout the day and see where you stand compared to the other clubs in your league.
Lig durumunu oyuncu her zaman takip edebilir.
Based on the final ranking, each club receives club points for their weekly standing, and club trophies are reset for the next day.
Kaç kulüp puan alacağı belirlenir diyor.
Clubs receive from 10 to 100 points every day.
10 ila 100 arası puan alırmış.
The weekly season ends every Monday, when all clubs in the league are ranked based on their total amount of club points.
Haftalık sezon pazartesi günleri biter.
The ranking determines if a club gets promoted or demoted, as well as, yes, the amount of rewards.
Rewards come in the form of a new currency, club coins.
Kulüp altınları.
Yes, you guys saw that one coming.
Oo, yeni.
Your individual level of rewards is based on the division your club played in, the weekly rank, as well as your personal level of activity.
Elmastan sonra yeni bir şey bu da.
Club coins can be used at any time to purchase exclusive skins like Potato Squeak, Moldy Mike, or Chicken Rico, as well as more progression.
Patates, Squeak ve küflü Mike veya tavuk Rico alabilirsiniz diyor. Oğlum yeni skinler de bunlarmış lan.
So much progression.
Güzel.
In practice, that means that after a few seasons have passed, you have the potential to increase your individual progression by more than 50% compared to before.
İlerlemenizi eski en az 150'den fazla arttırabilirsiniz.
One of our goals was to give you more control over which brawler to upgrade, and the club shop was built with that goal in mind.
Kulüp dükkanı da var. Oha.
In the shop, you will find wildcard power points, coins, and this mysterious new item.
Kulüp dükkanı da yapmış adamlar.
But wait, before you talk about this mysterious new item, we should talk about
Oo, yeni gizemli öge. Yeni gizemli öge neymiş abi?
gears.
Eşyalar hakkında konuşalım.
Yes, let's talk about gears.
Evet, hadi şimdi eşyalardan bahsedelim.
Gears are the newest items coming to Brawl Stars. Gear slots are unlocked at the two new power levels we are adding to all brawlers.
Tüm saha açılış için eklediğimiz iki yeni seviyede açılıyor demiş.
We've changed things around a little bit.
Bazı değişiklikler yaptık.
You are still unlocking gadgets at level 7 and star powers at level 9, but getting a star power won't give you the purely cosmetic level 10 anymore.
Aksesuar 7 seviye yıldız güçleri 9. seviyede ama artık 10. seviyede yıldız gücü alınca görünüşünüz değişmiyor.
Now you will unlock power level 10 and 11 by upgrading your brawlers with power points and coins.
10. ve 11. seviye. Kanımı altında yükseltmeniz gerekiyor.
Each new power level unlocks one gear slot. Once you unlock power level 10 for your first brawler, you will also unlock gears.
10 seviye yükselttiğinizde eşyalar da açılıyor.
The first one is on the house.
Gears can give you different passive abilities like faster movement speed in bushes, an extra shield with charge when your HP is full, or a damage increase at lower HP.
Hareket hızı, sağlık tam doluyken onlara bir kalkan. Gençler önce bir izleyelim, ben size anlatacağım tam olarak.
There will be 5 different gear types in the game at the launch of this feature, and unlike gadgets or star powers, gear gets crafted.
Aksesuar yıldız güçlerinden farklı olarak eşyalar üretebiliyor.
To craft a gear, you will need a gear token and scrap. Both drop from brawl boxes or can be acquired in the club shop or in the regular shop.
Oğlum oyuna bir sürü şey geliyor ya. Bayağı şey geliyor.
If you have all required materials, you can just go to any brawler screen of a power 10 or 11 brawler and craft the gear you want immediately. Don't worry, if you forget about this, the game will guide you through the process the first time.
Once a gear is crafted, it is bound to a specific brawler. So don't craft it for the first brawler you are coming along, but give it some thought and pick the brawler you think would benefit from it the most.
Aa bak bu şekilde şeyler de gelecekmiş.
Gears can also be upgraded.
Each gear has 3 levels with increasing cost for each level.
Her eşyanın 3 seviye var. Seviyede maliyeti biraz yükseliyor.
We've designed them in a way that the first level gives you the biggest advantage for the crafting cost.
Oha. Elmasla mı lan o da?
Gears add more depth to the metagame for endgame players without introducing more complexity for new players.
Yeni oyuncularımız için, tecrübeli oyuncularımız için oyuna derinlik katacak.
Once you've unlocked all gadgets, star powers and gears, you have a choice of 40 different builds instead of the current 4.
These are the two things we really wanted to put out there for you, and we could only release them together.
İki yeni özellikmiş.
Club League will give you a lot more rewards and freedom on how to upgrade your brawlers.
And Gears will give experienced players a new layer of strategy and make progression more valuable and meaningful again.
Daha gelişmiş stratejiler belirleyecek ve oyunda ilerlemek daha anlamlı olacak.
And this is just the beginning. In 2022, we are planning to add more features to clubs and make them even more impactful for you.
Önemleri arttıracağız.
And we already have a bunch of cool ideas in store.
Gelecek için pek çok güzel fikrimiz var diyor.
The World Finals are coming from November 26th to 28th.
Oha, 2022'ye bırakmışlar.
So here are some very important notes if you want to watch the show, get rewards, and have the chance to win Cat Burglar Jessie for free.
Burada da dünya finalleri hakkında konuşuyorlar herhalde ya.
First, subscribe to our eSport channel. The link is in the description below. All information will be posted there a week before the show.
Bitti mi abi?
By watching the actual show live, you have better chances to win more rewards, but you can still submit predictions before the show and before each game day.
Bittiyse baştan bakacağız.
Good luck with your predictions.
Tamam, e-sporu geç abi, dur.
Now, keep in mind, power levels and gears will be available once the update arrives, and the first season of Club League starts on Wednesday, November
Yeni seviyeler ve eşyalar yeni güncelleme ile geliyor. Kulüp ligi 24 Kasım Perşembe günü başlıyormuş. Yani 10 gün sonra, 11 gün sonra.
24th.
So what are you waiting for? Go out there, find the best members for your club, and see you again in December for our Brawlidays update.
Bye!
Bye.
Bu kadar mıydı?
Someone keeps stealing.
Tamam gençler, şimdi o zaman en baştan bakıyoruz abi. En baştan bakıyoruz gençler.
I want you.
Hocam öncelikle buralara geçiyorum. Buralarda bir şeyler anlatıyor Supercell.
And so let's get into it.
Burada bir şey yok abi.
Frank, what, where, how is Club
Şimdi arkadaşlar en kısa özetle size anlatmaya çalışacağım.
League?
Clubs, of course.
Oyuna kulüp ligi geliyor diyor abi.
A
Tamam, kulüplerinizin simgeleri zaten bunlar.
demands season lasts 1 week.
Kulüp ligi okey.
Every week, it all happens one.
This means that you can be matched up against
Herhangi bir tane kulüple eşleşiyorsunuz. Onlarla beraber şey yapıyorsunuz yani ligde kalmaya çalışıyorsunuz.
literally
En yüksek ligde kalan da ödül kazanıyor abi.
any club perform.
After this, any rewards. So stay loyal to your club if you want to excel.
Aynen, başarılı olup kulüpten eğer ayrılırsanız kazandığınız şeyi alamıyorsunuz. Yani atıyorum siz bir kulüptesiniz, kulüp savaşına girdiniz. Fakat kulüpten ayrıldığınız zaman o hediyeyi, ödülü alamıyorsunuz abi.
Then we move to the actual. We've grouped countries compete on
Bu arada ben yeni karakter bekliyordum. Yeni karakter falan gelmemiş abi. Gelmiyormuş. Kulüpte de abi işte 3 gün boyunca oynadığınız zaman şey oluyormuş gençler. 3 gün boyunca oynadıktan sonra oluyormuş yani bir şeyler.
3 days, Wednesday, Friday, and Sunday. We've grouped countries into regions for everyone.
Each of these days,
Yani hocam çok da bir şey yok gibi be. Bu nasıl Brawl Talk oğlum ya?
you have two with one game mode and one map
Arkadaşlar ben beğenmedim oğlum. Bu nasıl bir Brawl Talk abi?
being available, but like in Power League.
To play,
Ama bak bu dediğim şey gibi değil mi? Ben size ne dedim abi? Güç ligi gibi olacak dedim mi demedim mi? Bak size dedim ki arkadaşlar dedim, güç ligindeki maç gibi yapacak dedim Supercell. Yaptı mı hocam? Yaptı. Gördünüz mü? Ya.
you will need tickets.
Yes, tickets are
Oynamak için de Supercell böyle biletler veriyormuş abi. Biletlerle beraber böyle kulüp savaşlarına girebiliyormuşsunuz.
back. Every match day you will receive one ticket and playing a
4 tane biletiniz oluyor diyor.
Slightly more club trophies than standard matches. We
İşte ekstradan kupaları falan alıyorsunuz böyle.
to contribute
advantage over the
Bu arada altın biletleri de şey alabiliyorsunuz.
These can be used are
Satın aldığınız zaman ekstra kendinize böyle kulüp savaşında hak oluyor abi.
available.
more complicated.
Anladınız mı? Ekstra oynayabiliyorsunuz.
Throughout the day,
Burada da gördüğünüz gibi kulüp liginin sıralaması var.
and see
Each club receives club points for their weekly standing.
Kulüp puanları geliyor öyle.
And club
are ranked based
Burada da sıralamayı zaten görüyorsunuz gençler.
on their total demoted,
new currency, vision your club played in, the weekly rank, as well as your personal
Ha, ödül olarak size şunu veriyor abi bak. Kırmızı bir tane şey var ya.
level of.
like potato
O bittiği zaman kırmızı yeni şey getirmişler, ona veriyorlar.
squeak, more or chicken Rico, as well as more progress.
Bir de patates Squeak. Başka ne? Moldy Mike, Chicken Rico. Yeni skinler geliyormuş abi.
So much progression.
In practice, that means that I'm 50% compared to
Yani çok da böyle bir şey
Great.
points, coins, and this mysterious
yok gibi gençler ya. Ben pek fazla beğenmedim oğlum bunu. Valla
Years.
power
ben hiç beğenmedim neredeyse.
Still unlocks
Ekstra karakterlere böyle yeni şeyler gelecekmiş abi, o kadar.
that give you the 11 movement speed in
unlocks one gear. First one,
Bakın abi burada gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle yeni şey geliyor. Ne diyor mesela? Çalılarda daha yüksek hızlı hareket eder.
bushes
Yani aksesuarın bir değişik hali daha geliyormuş. Onları da şuradaki 80 şeyle alacaksınız. Bu yeni getirdikleri şeyle.
and extra both
there will be gear.
O da bu oluyor gençler. Şu mavi şey oluyor. Oğlum valla ben yok ya.
drop from.
Ben bu güncellemeyi şey yapmadım.
All required materials you can immediately. Don't worry, if you forget about this,
Sevmedim abi. Oğlum zaten insanlar karakter çıkartamıyor birincisi. Hadi karakter çıkardı diyelim. Ondan sonra yıldız gücü çıkarmayla uğraşıyor. Sonra aksesuar çıkarmayla uğraşıyor. Şimdi bir de bunları çıkarmayla uğraşacak. Yani gerçekten güzel olmamış bence.
the game will guide you through the process to
So don't craft it for the first brawler you are
Bakın abi işte bu şekilde aksesuar vardı. Yıldız gücü vardı. Ekstra bir de şöyle bir şey eklenmiş. Yani oyuna girdiğiniz zaman hem aksesuar kullanabileceksiniz. Hem zıplama hem de şu eşya. Eşya duyuluyor. Bu da, bunu da kullanabilecekmişsiniz.
coming along, but give it each
be upgraded.
Bunlar da kutudan çıkıyor muhtemelen abi.
gear a way that
Dev to the all gadgets, star powers and gears you have a choice of gear for new players.
Bir dakika bakayım burada ne yapıyor?
Once you've unlocked all gadgets, star powers and will give you more impact.
the two things experience are if you want.
Yani gençler böyle çok da bir şey yok gibi ya.
First, before
Keep in mind.
Tamam, ondan sonra da espordan bahsediyor abi. Genel olarak güncelleme bu şekildeydi gençler. Gerçekten ben daha güzel bir şey olmasını beklerdim. Kulüp ligi hani biraz saçma olduğu gibi geldi bana. Neyse, umarım yayını beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.